Merhaba. Biri hakkında hızlı ve eğlenceli bir içgörü kazanmak istiyorsanız işte size 5 saniyede uygulayabileceğiniz mini bir test. Kullandığınız elinizin işaret parmağını uzatın. 5 saniye içerisinde alnınıza büyük E harfi çizin. Bazı insanlar E harfini karşısındaki kişinin okuyabileceği şekilde çizer. Yani harfin kolları alnın sol tarafına bakar. Eğer siz de böyle yaptıysanız başkalarının sizi nasıl gördüğünün farkında olma eğilimindesinizdir. Dikkat odağı olmaktan hoşlanırsınız ve iyi bir yalan söyleme kabiliyetine sahipsiniz demektir. Diğer insanlar ise E harfini kendilerinin okuyabileceği şekilde çizer. Bu durumda harfin kolları alnın sağ tarafına bakar. Eğer böyle yaptıysanız daha içe dönük bir yapınız vardır ve başkalarını kandırma konusunda pek iyi sayılmazsınız. Yani birini hızlıca tanımak istiyorsanız ona alnına bir E harfi çizmesini söyleyin.